O zaman beraber binebilirsiniz. Tamam. Binmesek mi? Hani korkmuyordun şampiyon? <laughs> Neyse bindim hadi. Ve kalkış başlar. Kaldırıyorum. Kalkmasa mı? Kalksın kalksın, ne kadar korkacağını göreceğiz. Tamam, çalıştırıyorum. Çalıştırdım. İyiymiş. Şimdi seni göreceğiz. Aa! Çok korkunç. Aa! Bu niye böyle dönüyor? Aa, çok hızlı. Bu kadar hızlı olacağını düşünmemiştim. Aa! Aa! İndiriyorum tamam. Sizin için ama. Tamam. Al. Keşke binmeseydim. Bence çok eğlenceliydi. Teşekkürler. Ne kadar mini kupa? 10 mini kupa. Tamam alın. Arkadaşlar videomuz bitmiştir. Eğer abone olmayı, takip etmeyi ve zil butonunu açmayı unutmayın. Oradan tüm işaretini basarsanız bizim tüm videolarımızdan haberdar olursunuz. Görüşürüz. Bay bay. Çocuklar. Kamera arkası. Çocuklar. Efendim. Bu nasıl kapanıyordu? Bilmiyorum. Ben de bilmiyorum. O zaman bunu nasıl kapatacağız? Bilmiyorum. Belki biter şarjı, ondan sonra kapanır, biz de yükleriz. Pili bitince gene açıldığında gene çeker. Ay. Gene çeker. Öf tamam. Şşt, şşt, İdil. Kapatsana şunu. Tamam kapatıyorum.